İstanbul Kağıthane'deki okulların karnesindeki temizlik hanesi şimdiden peki. Belediye bölgedeki okulların tamamında hijyen için harekete geçti. Binaların içi kadar dışı da özel malzemelerle tertemiz yapılıyor.
Bu görüntüleri görmeye az kaldı. Önümüzdeki hafta mini mini birler okullu oluyor. Son hazırlıklar sürerken İstanbul Kağıthane Belediyesi de bölgesindeki okulların tamamında hijyen için harekete geçti.
Çocuklarımıza iyi ortam hazırlamak için milli eğitim ve destek olma açısından böyle güzel bir çalışma başlattık. Hayırlı olsun. Çocuklarımız sağlıklı bir şekilde eğitimlerine devam etsinler.
Su buharıyla temizlenen sınıflar pırıl pırıl oluyor, mis gibi kokuyor. Amaç yüzde yüz hijyenik ortamlarda eğitim.
Temizlik işlemi sadece okulların, sınıfların içerisinde yapılmıyor. Aynı zamanda okulun bahçesinde bulunan parklarda özel bir yöntemle temizleniyor. Böylelikle yıl içerisinde çocukların oynadığı parklar hijyenik kalacak.
Dünya Sağlık Örgütü'nün onayını taşıyan temizlik malzemeleri yüzde doksan dokuz hijyen sağlıyor.
Okulumuz kirli olursa çocuk da ona özen göstermez. Ama örnek olursan zaman içerisinde o da özen gösterecektir.
Proje kapsamında ilçedeki kırk dokuz okul tek tek elden geçirilecek.